Değerli dostlar, bir başka önemli husus sizlerle paylaşmak isterim. iki bin dokuz yılında o bahsettiğim bir bölü yüz binlik planda on beş bin üç yüz dört hektar askeri alan vardı. iki bin on altı yılında hükümet askeri alanları kent dışına çıkartma kararı aldı. Biliyorsunuz o dönem bu konu çok tartışıldı. Yaşanan darbe girişiminden sonra böyle bir karar ve böyle bir tercihte bulunuldu. Askeri alanların o dönemde yapılan duyuruda ranta açılmayacağı, öncelikli yeşil alan, onun dışında da eğitim, sağlık gibi sosyal teknik altyapı alanlar olarak kullanılacağı ifade edildi. Oysa ne yapıldı? Buralarda yapımı devam eden tamamlanan inşaatların bağımsız birimlerinin tamamı, yani neredeyse, çünkü yüzde doksan altı buçuk konut alanı oldu. Yüzde doksan altı buçuk. Daha da ötesi, şu ana kadar tamamlanmış olanlarda kırk bin kişi yaşıyor ve daha önümüzde yapılacak ve yapılmak üzere olan daha binlerce konut söz konusu. Daha da ileri gidiyorum. Hani buralarda şunu diyebilirsiniz ki siz lüks konut üretimini iyi bilen insanlarsınız. Buralarda acaba sosyal konut mu üretilecek diye düşünebilirsiniz. Yüzde seksen beşi lüks konut statüsünde yapıldı. Sevgili dostlar, bizim dönemimizden önce on beş yıl içerisinde İstanbul'da kamu alanlarında imara açarak elde edilen rantı ya da başka e, kurum kuruluşlara ait alanlardaki yapılan imar çalışmalarıyla ilave emsal, yani bir emsal iki buçuk, üç, üç buçuk yapılan yerler var. Sizler biliyorsunuz bunları. Buralardan elde edilen kendi birebir o dönemin satış rakamlarını, bunu ben talimat verdim. O satıldığı dönemdeki satış rakamlar yine o dönemdeki kurlara çevirerek ekstra rantın ta, ta, bedeli tam seksen altı milyar dolar. on beş senede. Belge belge. Bütün kurum kuruluşlara, gazetecilere bunu yolladım. Derneğe de yollarım. Alır okursunuz ve oradan bakar. Metrekaresine kadar, o dönemdeki satış listelerinin evraklarına varıncaya kadar. seksen altı milyar dolar. Sevgili dostlarım, seksen altı milyar doların anlamı ne biliyor musunuz? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakleriyle beraber yaklaşık on iki yıllık bütçesi demek. Yani siz İstanbul'un bütün sorunlarınızı sadece o rantla çözerdiniz. Çözüldü mü? Çözülmedi. Göreve başladığımızda çalışmayan on metro şantiyesi niye biz teslim aldık o zaman?
Bakın Göztepe, Ataşehir, Ümraniye yüzde üç buçuk seviyesinde devraldı. Üç buçuk. Bir iki şantiye kurulmuş. Daha tünel kazısı başlamamış vesaire. Kredisini bulup tam iki buçuk sene yüzde üç buçuğa gelen şantiyeyi inşallah iki bin yirmi beşin ocağında, şu daha doğrusu iki bin yirmi dördün sonunda halkımızın hizmetine açacağız. Yani iki buçuk senede yüzde üç, yaklaşık dört buçuk senede, çünkü biz ancak iki bin on dokuzun sonunda başlayabildik kredisi vesaire temin ederek, dört buçuk senede e, burayı halkımızın hizmetine kavuşturduk. Daha nicelerini sayabilirim. Dudullu Bostancı, İller Bankası'ndan para ayrılmış, yüzde elli seviyesine gelene kadar parayla çalışmışlar, sıfır. Kredi de kullanamıyorsunuz, krediye uygunluk statüsünü kaybetmiş. Öz sermayeden, bakınız öz sermayemiz, öz bütçemizden ve bir miktarda tahvil ihracından elde ettiğimiz parayla halkımızın hizmetini açtık. Dudullu Bostancı. yüzde elliden aldık ve bitirdik. Aynı şekilde örneğin Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli. Mart ayında Sultanbeyli ile olan kısmını hizmete açıyoruz. Özür diliyorum. Çekmeköy, Sancaktepe kısmını açıyoruz. Sultanbeyli bölümünde önümüzdeki senenin sonunda açıyoruz. Yüzde bir seviyesinde aldık. Bir buçuk seviyesinde aldık. Birkaç tane şaftının açıldığı alan şeklinde şantiye düzeni olan daha bir tane T B M'in inmediği şekliyle aldık ve bitirdik. Dolayısıyla o seksen altı milyar dolar İstanbul'da harcanmadı. Bu milletin parası millete harcanmadı. Çok net. O bakımdan değerli dostlar, İstanbul'un öncelikli meselelerine ilgilenilen bir dönemde, ilgilenilmeyen bir dönemden ilgilenilen bir döneme evrildik. Biz afet alanında kullanmak üzere kentimize nefes alacak, aldıracak yeşil alanlardan tutun da imar problemlerine varıncaya kadar bütüncül bakış açısını özellikle kafa yorduk. Bakınız göreve gelir gelmez yine ben şunu önerdim. Meclisteki grupları topladım. Dedim ki sevgili arkadaşlar, grup başkan vekilleri, sevgili arkadaşlar, şimdi dedim duyuyorum muhtelif yerlerden zamanında inşaatını yapmış, ruhsatı var, iskanı var ama orada bir plan değişikliği yüzünden var olan binasını bile yapamayan insanlar var. Ruhsatlı her şey var. O insanların bu sorunu çözmemiz lazım. Nasıl çözeriz? Belli statülere, yani özel alanlara sahip değilse işte boğaz ön görünüm vesaire, onun dışındaki sahalarda insanlara geçmişte ruhsatlı, iskanlı olan aynı imar hakkını kazandıracak bir plan notu organize edelim dedik ve tam otuz dokuz ilçenin tamamında hem ilçelerinden geçirterek hem de büyükşehir geçi, büyükşehirden geçirterek bu temel sorunu çözdük. Bakınız Çatı ile ilgili önerilerim oldu. Çatı arasının bir bağımsız bölüme dönüştürülmesiyle ilgili tam üç senedir uğraşıyorum. Bir buçuk senedir de mecliste komisyonda bekliyor. Aslında o kadar şık bir öneri ki, o kadar doğru bir öneri ki. Yani millet burada en iyi müteahhitler bilir. Ben de onları biliyorum, onlar da beni biliyor. Dolayısıyla o çatı aralarının lüzumsuz, bağımsız bölüme döndürülmemesinin yarattığı lüzumsuz alanların ve onların oluşturduğu İstanbul'daki sorunu çok iyi biliyorum. Ya bunu anlatamıyoruz. Yani anlıyorlar, anlamamazlıktan geliyorlar vesaire, komisyonda bekliyor. Bu ve buna benzer birçok uygulama. Bakın İstanbul İmar Yönetmeliğini sıfırdan çalıştık. Hem sizin işinizi kolaylaştırarak hem de çarpık mimari planlama düzenleme işini ortadan kaldıracak bir İstanbul İmar Yönetmeliği. İmar yasası eskimiş bir yasadır. İmar kanununun tüm ele alınması lazım. Buna çalıştık. Buna çalışırken meslek odaları, efendim bazı e, sizler gibi kuruluşlarla irtibat kurarak, fikirlerini alarak hangi konularda en derin sorunlar yaşadığı konusunda. Ya diyeceksin ki merkezi idare misin de imar kanunu çalışıyorsun? En çok İstanbul etkiliyor. Peki biz bunu kendimize mi çalıştık? Hayır, kendimize çalışmadık. Kalktık bütün bunları Şehircilik Bakanlığı'yla çalış, e, paylaşma konusunda yoğun çaba gösterdik. Hem bir önceki bakanla hem şimdiki bakanla. Ve sağ olsun şimdiki bakanımız da göreve gelir gelmez ben randevu istedim, davet etti, gittik. Ancak bakınız, yani siyasetin hayatın her alanında girip bir şekilde varlığı, esas konuların konuşulmadığı bir sahanın oluşumu can sıkıcı. Ben mesela biliyorsunuz bir e, altyapı ve e, kentsel dönüşüm diye bir başkanlık kuruldu. Ya o kadar ucu açık bir kavram ki, yani TOKİ gibi bir şey daha, bir kurum daha. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı. Her şeyi yapabiliyor. O kadar ucu açık ki. Biz bambaşka bir şey anlattık mesela kendisine. Çok da sıcak baktı. Bunun bir kanunla bile desteklenmesi gerektiğini biz kendisine ifade ettik. Hatta birkaç yerde buna olumlu cevap da ve açıklaması da oldu Sayın Bakan'ın. Biz şunu söyledik. İstanbul'a özel bir çalışma yapalım. Ama bu çalışma öylesine şeffaf, öylesine kolaylaştırıcı olsun ki biz içinde olalım, siz içinde olun, yöneteni, modere edeni siz olun. Kararların hızlı çıkması konusunda özenli davranalım. Bu e, işte üçte iki çoğunluğun azaltılmasını sunduğumuz raporda bizim vardı bunlar. Buradan iki üç tanesi alındı. Onun dışında bir tane başkanlık kuruldu. Hayır dedik, biz bir konsey gibi, İstanbul Deprem Başkanlığı gibi bir başkanlık, adı başkanlık olur, kurul olur, komisyon olur, de konsey olur, her neyse. Sizlerin bile içinde olduğu bir mekanizmanın, bilgi paylaşımının seri yapıldığı bir sahanın olgunlaşması, işte bir bina yıkılacak neredeyse insanların başına, yıllardır boşaltılamıyor. Biliyoruz, yaşıyoruz bu sorunları. Bunları da ortadan kaldıran ama şeffaf.
Ama şeffaflık yerine ne tercih ediliyor? Büyükşehir Belediyesi'ni bile yok sayan bir sistem tercih ediliyor. Bütün bunlar sıkıntılı işler. Bunların hepsini çözebilecek yöntemler var sevgili dostlar. Tek koşul var. Paylaşmak, bir de şurada başka bir hesap olmayacak. Yani kamu yöneticisinin beyninin arka kısmında başka bir hesap olmayacak. Hesap net. Milletin lehine, milletin çıkarına, bu milletin hayatını koruyacak, geleceğini güzelleştirecek usul ve uslupla yöntemler bulma meselesi. Ama tercih başka yönde. Bakın beş yılda bir tek, bir tek kişiye ait ya da çok özel bir acil durumu yoksa ulaşımla ilgili olabilir, kamuyla ilgili olabilir, o ayrı. Bir tek parsel bazlı bir imar artışını İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak ilk defa, uzun yıllardır ilk defa, dört buçuk yıldır tek bir konuyu dahi meclise getirmeyen bir belediye başkanı. Bunun İstanbul'u nasıl çarpık hale getirdiğini, bir de biri yaptı mı öbürüne de hak oluyor. Benim masum vatandaşım diyor ki ya kardeşim benim evim iki kat, adam karşımıza yirmi kat dikmiş. Ben yirmi kat istemiyorum, bari altı kat ver. Yani onu kendine hak görüyor. Doğal. Hayatında bu imar, emsal falan bilmeyen insanımız. Bakın bir tek parsel bazlı imarı getirmedik, getirmeyeceğiz. O bakımdan sağlıklı yapılara, sağlıklı yerleşim alanlarına dönüşen bir İstanbul'un varlığı önemli. İstanbul'da ciddi bir kentsel dönüşüm sorunu varken bunları hala böyle sadece laf üreterek değil, ya bir araya gelelim çözelim be kardeşim. Görüşeli üç, üç buçuk ay oldu. Ben isterdim ki hani tamam bir ekipler kurduk, görüşüyoruz ama sonuç yok. Yani sonuç <laughs> yürümüyor. Böyle bir garip dönem yaşıyoruz. Neler e, anlatabilirim ki ama bunlara girmeyeceğim. Günün sonunda önemli bir sektörü temsil ediyorsunuz. Çok inşaat yapmak, çok kat yapmak, çok daire yapmanın marifet olmadığını doksan dokuz depreminde hepimiz öğrendik. Ben öğrendim. doksan dokuz depreminde hiç unutmuyorum, babamla şöyle masanın iki masa karşılıklı aylarca birbirimize baktık. En az iki üç ay. Ya biz neyi yanlış yaptık, neyi doğru yaptık, doğruları nasıl arttırabiliriz, yanlışlardan nasıl vazgeçebiliriz? Biz de sizin sektörünüzden iki insandık. Yaşım yirmi sekizdi. Babamla karşı karşıya iki üç ay tartıştık, sohbet ettik. Benim o deprem hayatımı değiştirdi. Hayatımı yüz seksen derece değiştirdi. Belki o bakış açısı beni belediye başkanı yaptı. Bak bu kadar net söylüyorum. Sorumluluk duygusu. Yani bir deprem belki benim hayatımı O alandan böyle bir sorumluluk alanına taşıdı diyebilirim. O bakımdan çevrenin korunacağı, kentsel dönüşümün hızlanacağı, çok imar değil, yaşamı kaliteli hale getiren imarın yapılacağı, imar yapılma biçimlerinin şeffaf, katılımcı modellerle, metodlarla, çağdaş unsurlarla şekilleneceği, imar mevzuatının mimarların, mimarların elini kısıtlayan değil, yaratıcılıklarını arttıran ama aynı zamanda abartılı yapıların değil, makul yapılara dönüşen bir sistemin kurulacağı bir düzeni hep birlikte bu kentte var etmeliyiz. Sevgili dostlar, İstanbul sadece bize ait bir kent değildir. İstanbul'un her etkisi, her yapı, her konuda attığı adım, inanın sadece İstanbul'u değil, sadece Türkiye'yi değil, yakın coğrafyayı ve hatta dünyayı çok etkilediğini ben dört buçuk yıldır yakinen yaşıyorum. Böylesi önemli bir kentte yaşamanın sorumluluğu büyüktür. Sorumluluğunuz sadece kendinize, mahallenize ve şehrinize ait olmaz. Artık bir dünyaya ait bir sorumluluğu taşırsınız. Bu vizyonla bakmalısınız ve bakmak zorundayız. Allah'ın lütfu böylesi kadim bir kente sahip olmak ve bu kente sorumlu olmak gerçekten bir lütuftur. Karşılığını verirsek gerçekten çok keyif alan bir dönemi yaşayan insanlar, yöneten insanlar olarak yaşarız. Ama bunu yapmaz isek hepimiz için ızdırap olur. Bu şehrin hayatımıza ızdırap değil. Sadece İstanbul'a dair demiyorum, Türkiye'ye ve dünyaya umut saçan her uygulamasıyla imardan yaşama, çevreden ekonomiye, yoksulluktan eğitime, bütün sorunları çözen, bütün iyilikleri arttıran, büyüten uygulamaları var ettiğimiz bir merkeze dönüştürme konusunda kararlı bir ekibiz. Bu kararlılığımızı önümüzdeki süreçte de dev, devam ettirme konusunda da kararlıyız. Niyetimiz inşallah sizin huzurunuzda iki bin yirmi dörtte yeni bir beş yılı geçmiş dönemin de hesabını vererek, geçmiş dönemin de yaptıklarını net olarak sizinle paylaşarak daha güçlü bir beş yıl ve de vizyonunu iki bin elli diye koyarak dünya çapında bir hattır iki bin elli. Ee, işte bu yirmi birinci yüzyılın ortasına kadar İstanbul'u dünyanın her konuda en üst düzeyde, kimi parametrelerde ilk beşe, kimi parametrelerde ilk ona yerleştiren bir çalışmayı sizlerle paylaşmayı hedefliyoruz.